Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet hayır oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Bir kere o soracak, sonra ben soracağım. O soracak.
Arkadaşlar, evet ya da hayır diyene de cezamız en ekşi.
En ekşisini bulmaya çalıştık. Abi de dedi ki zaten bu en ekşisi arkadaşlar. Şuradan bir tanesinin ucundan tadına baktık arkadaşlar.
En ekşi şeker.
Çok ekşi. Hala ağzımızda tadı var.
Arkadaşlar ben hala ağzımda tadı var. Gerçekten ölecektim yani. Çok ekşi.
Çok böyle nasıl desem çok tuz koymuşlar içine.
Arkadaşlar ağzınıza alıyorsunuz bir de lastik gibi böyle.
Aynen uzuyor öyle. Neyse arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Kaça gidiyorsun?
Bir. Ay bir diyorum. <laughs> Dört. Dört.
Şuben ne?
D.
Kitap okumayı seviyor musun?
Çok.
Peki ders çalışmayı seviyor musun?
Çok.
Peki melodika çalmaktan hoşlanıyor musun?
L. <laughs> Evet.
Yandın. Ha, yiyeceksin hadi. Al bakalım ha.
Hayır. Bir tane tam mı yiyeceğim?
Al şuradan. Evet tam yiyeceksin. Al bakalım şuradan.
Aa.
Ha. Hadi arkadaşlar, Muhammed gözümün önünde yiyor.
Ucundan yesem.
Hayır, ucundan yemek yok. Hadi hepsini ye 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 ye. Yiyorsun yiyorsun. Ha. Ay, ye. Ye. Hem de tek ağız. Heh.
Aa.
Ya ye. Yiyeceksin. Kaçış yok. Evet dedim. Ha, hadi ye. Ye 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 çocuğum ye. Ya Muhammed ye ya. Ye hadi. Ye. Ye.
Son yiyorum.
Heh. Ye. Ye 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 ye.
Aa!
Tek sokuşta. Ha ye. Ye bakayım. Hı. İçi bakayım. Ha. Arkadaşlar vallahi evet dedi. Ne yapıyorsun? Ana! Arkadaşlar. Ana! <laughs> Allah yardım et ana. Ay Allah. Arkadaşlar. O kadar ekşi mi ya? Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar burada kesiyorum. Arkadaşlar şimdi kurtulduk. Muhammed hala. Vallahi çocuk ekşiden ölecek. Neyse bu sefer Muhammed soruyor.
Kaça gidiyorsun?
4.
Şubem ne?
D. 4 D.
Melodika çalmayı seviyor musun?
Çok. Çok seviyorum.
Ders yapmayı seviyor musun?
Oo, bayılırım.
Peki melodika çalmayı sevmiyorsun değil mi?
Yo.
Yo dedin. O da hayırdan bir kere.
Hayır.
Aa, hayır.
Aa!
<laughs> Hayır.
<laughs> Gireceğim. Ver tamam. Ver.
Nasıl da yiyor, ekşi değil mi bana?
<laughs> Ben ne yaptım abi? Ben ne yaptım abicim? Bitir bitir bitir. Arkadaşlar bu bitsin biz gerek. Ay bitirdi ilişki be.
<laughs> Arkadaşlar o kadar ekşi ki.
Ay sıra sende, sıra sende.
Tamam, bu sefer ben soruyorum. Kaça gidiyorsun?
4'e.
Peki şuben ne?
Ne?
4F'de arkadaşın var mı?
Var.
Kaç tane var?
2.
Tamam. Sınıfını seviyor musun?
Evet.
<laughs> İşte böyle şey yapılır. Al, al çocuğum al.
Kaç tane kaldı şimdi?
Ya niye böyle oldu?
Kaç tane kaldı?
Al, ye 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 ye.
Bir tane mi kaldı?
Yo daha 2 3 tane 4 tane vardı.
Bakayım.
Var var bayağı. Aldı. Hadi hadi.
Hepsini ağzıma atayım mı böyle katlayıp?
At hadi. Arkadaşlar Muhammed dünya tarihine rekor atıyor. <laughs> Ekşiyor arkadaşlar Muhammed. Evet dedi. Neyse arkadaşlar biz bunu bitirip gelelim.
Ay ay ana. Ay. Su geçsene bana.
Tamam arkadaşlar ben su getirip gelelim.
Arkadaşlar çok susamıştım.
Arkadaşlar öyle bir susadı ki. İçsin biz gelelim.
Elhamdülillah.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz Bebeto. Hayır. Şimdi
Ya bitsin şunu çöpe atacağım ya.
arkadaşlar sıra Muhammed soruyor bu sefer.
Ah.
Bana.
Kaç yaşındasın?
9.
Beni seviyor musun?
Çok.
Anneni seviyor musun?
Çok.
Babanı sevmiyorsun değil mi?
Yo. Seviyorum.
O da hayır demiş.
Hayır. <laughs> Ya arkadaşlar ben ağlayacağım, bunu niye diyorum ben ya? Hayır hayır. <laughs> Ya şu hayır. Hayır. Arkadaşlar ben geliyorum deyip.
Arkadaşlar burada sonuna geliyoruz. Çok ekşi oldu. Bizim de midemiz bulandı zaten.
Arkadaşlar kusacağım ben.
Şimdi hemen tuvalete koşuyorum. Hadi görüşürüz.